Merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar. Lena burada.
Evet.
Ve bütün oyuncaklarını dizdi. Burada birazdan oynamaya başlayacak.
Evet. Burada Doktor Barbie var. Kayıda da bebek ol.
Burası hastane galiba.
Evet.
Çok güzel.
Burada bebek Barbie de var. Barbie kayıda bebekle yaşayacak bunu kayının için.
Aa, karnında bebek çıkmış, doğmuş galiba. Bebeği burada değil mi? Bak yeni doğmuş küçük bir bebek.
Evet.
Ay canım, çok tatlı. Ablası da burada.
Evet.
Evet. Çok güzel ablası da. Aa, bebeğim ağlama ağlama. Piş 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 piş.
Barbie süt içiyor, süt.
Evet. Kızım, kardeşin ağlıyor. Hadi ona biberonunu getirelim, tamam mı Chelsea? Bana yardım et kızım. Buradaymış. Evet. Burada biberonu verelim. Bebek birazcık süt içsin. Evet arkadaşlar, bebek de biraz süt içiyor. Büyümeye ihtiyacı var değil mi Lena? Aa, Chelsea'ye ne oldu Chelsea'ye?
Hasta.
Hastalandı mı?
Evet.
Aa, inanmıyorum. Nasıl hastalandı Chelsea?
Midesi bulanmıştır.
Midesi bulanmıştır. <laughs> Bence de. Bu aralar salgın var değil mi okullarda Lena? Herkesin midesi bulanıyor. Çocuklar salgına yakalanıyor.
Evet.
Ah, Chelsea de çok tatlı. Baksana Chelsea'nin kıyafetlerine.
Burada da kapı var.
Evet, bu ne? Çok güzel kalpli bir tişörtü var. Altında pijaması.
Bu da abıkısı, bu da pijaması, bu da üstü.
Aa, abakaları çok güzel bir renkte değil mi? Ne renk onlar? Mavi.
Mavi.
Evet, <laughs> mavi. Çok güzel. Aa, bebek uyudu galiba. Kızım, ben parkta dolaştıracağım kardeşini. Hadi sen de parka gel, tamam mı Chelsea bizimle beraber?
Tamam.
Parka gidiyoruz.
Ama ben parka gelmeyeceğim. Hasta oldum.
Aa, sen evde misin? Tamam, sen hastalandın. O zaman birazcık yat dinlen. Ben kardeşini parka çıkartıp hemencik geliyorum.
Hayır.
Biraz temiz hava alsın bebek.
Tamam.
Görüşürüz Chelsea. Bebek ama galiba hastalandı Lena. Bak ehe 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 yapıyor. Ehe ehe yapıyor. Aa, bebek hastalanmış, çok kötü yatıyor.
Anne bu çarşı ses sayıyor.
Aa, pis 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 pis. Aa, Chelsea sesleniyor.
Çarşı nerede?
Chelsea.
Kaybolmuş.
Chelsea neredesin? Kayboldun. Nereye gittin Chelsea? Burada mı? Aa, aa, aa.
Bulduk Chelsea'yi. Ah, bebek.
Ben doktora gidiyorum.
Doktora mı gidiyorsun? Evet kızım, bebek hastalandı.
Evet.
Kardeşini götürmemiz lazım doktora.
Tamam, beni de götür.
Ben de geliyorum doktora.
Ben de çok hastaladım.
Tamam, hadi ayakkabılarımı giyeyim, hemen gidelim. Ben de ayakkabılarımı giymem lazım. Nasıl giyeceğim acaba ayakkabılarımı? Aa, merak etme Barbie.
Ben de bakımı giyiyorum.
Sana ayakkabılarını giydireceğiz. Hiç merak etme sen.
Ben de bakımı giyiyorum.
Evet, sen de abakalarını giy Chelsea. Chelsea, saçlarının bu hali ne? Hiç taranmamış gibi bu saçların. Niye böyle olmuş? Eve geldikten sonra Chelsea'nin saçlarını tarayalım, değil mi Lena? Oo, evet. Lena, sen kendi saçlarını kendin tarayabiliyor muydun?
Evet.
Gerçekten mi?
Evet.
Aa, çok güzel. Saçlarını şekillendiriyor musun peki makineyle?
Evet.
Oo, çok güzel. Evet, ben hazırım.
Ben doktordim.
Ayakkabılarımı da giydim. Artık doktora gidebiliriz.
Ben doktora gitti bile.
Tamam, bebeği de getirelim doktora. Bak, bebek de geldi benimle birlikte. Çok hasta bebek. Doktor hanım, lütfen bize yardımcı olur musunuz?
Ben de çok hastayım.
Evet, Chelsea de çok hasta gerçekten. Ah, doktor hanım şimdi hepinize yardımcı olacak.
İlk önce bunu iyileştirsin.
Bebeği iyileştirsin, evet. Aa, canım benim, korkma, ben seni iyileştireceğim, tamam mı? Kendine geleceksin. Aa, Chelsea çok kötü öksürüyorsun. Aa, Chelsea çok hasta olmuş Lena. Neden hasta oldu acaba? Meyveleri yıkamadan mı yedi? Aa, evet, salgın var. Meyveler yıkanmadan yenildiği için hasta ediyor, ishal ve kusma yapıyor. Çok dikkat etmeliyiz ve tuvaletlerden çıktıktan sonra özellikle ellerimizi çok sık bol sabunla yıkamalıyız ve durulamalıyız.
Evet. Evet.
Değil mi Lena? Lena, sen de öyle yapıyorsun değil mi?
Evet.
Lavaboya giriyorsun, ellerini yıkıyorsun, sonra dişlerini fırçalıyorsun, değil mi?
Evet.
Aa, bir gün de belki arkadaşlarına banyonu gösteririz. Banyonda dişlerini fırçalarken bir video çekersin.
Evet.
Değil mi? Senin banyonu görür arkadaşların. Orada diş malzemelerini görürler. Evet. Evet, ben şimdi sizi iyileştireceğim. Hiç merak etmeyin. Kendinize geleceksiniz.
İlk önce bebeğimi iyileştir.
Evet. İlk önce bebeğe bakacağız. Bebek, şuraya yat bakalım. Evet, gerçekten ateşi var. Bir iğne yapmam gerekiyor ona. İğne yapmalıyım ve kendisine gelmeli.
<laughs> Lena. Neden bağırıyorsun? Ama içeride Ela uyuyor. Ela senin sesini duyup gelirse ne olacak biliyor musun? Senin oyununu bozacak. Bütün eşyalarını, her şeyini bozacak sonra. Şimdi Chelsea'ye bakma zamanı. Hadi bakalım. Chelsea'cim, çok hastalanmışsın.
Ben iyileştireyim mi?
Evet, sen iyileştir. Acaba Chelsea motora bindiği için mi öyle?
Evet.
Chelsea'nin Vespa'sı var arkadaşlar. Bakın burada. Motoruna binip gidiyor. Rüzgarlı havalarda herhalde üşüttü. Değil mi Lena?
Evet.
Aa, Chelsea, canım iyileşeceksin.
Motorunun
Korkma.
çalıştiymiş.
Aa, motoru temiz değilmiş.
Evet.
Anlaşıldı. O yüzden.
Çünkü kirli. Çünkü bu kirli.
Kirli. Evet, o yüzden de.
Çünkü mikropa var bunun içinde.
Aa, Chelsea'nin annesi temizlememiş mi bu motoru hiç?
Evet.
Ah, arkadaşlar motor leş gibi, baksanıza Chelsea'nin annesi hiç bunu temizlememiş ve o yüzden Chelsea de buradan mikrop kapmış. Bu camlarını falan silmek gerekiyor.
Evet.
O zaman birazdan biz bunu temizleriz, olur mu?
Olur.
Evet, bence de biz temizleyelim.
Ama şakacıktan çalışayım.
Tamam, şakacıktan arkadaşlar.
Şimdi de dişine bakalım.
Evet, Chelsea'yi iyileştir bakalım.
Dişi çürümüş mü?
Aa, dişleri çürümüş mü bakalım hadi.
Aslında dişleri de çürümüş.
Evet, şöyle istersen buraya koyabilirsin bunun üstüne. Yastığın üstüne koy bebeği.
Şimdi dişini çıkartacağım.
Aa, şimdi dişini mi çıkartacaksın? Aa, Chelsea.
Çıkarttım.
Aa, çıkarttı dişini. Chelsea sakın korkma, ağlama.
Çok kirliymiş dişim. Çok kirli.
Çok kirli. Peki neden bunu Chelsea'nin dişleri bu kadar çok kirlendi Lena?
Çünkü çok fazla şekerlemiş.
Oo, evet. Şeker ve çikolata tüketmekten dişleri simsiyah olmuş ve en sonunda da ağrı yapmış, değil mi?
Evet. Evet.
Ay Chelsea'cim, şu anda mamasını yiyor, ilaçlarını yiyor ve iyileşecek. Doktor hanım onu iyileştirecek.
Evet.
Evet.
Çok.
Ay çok iyi.
Yeni diş çekeceğim. Bu da isterseniz
Yeni diş mi çekeceksin? Eyvah, eyvah, Chelsea çok ağlayacak. Chelsea sakın korkma, biz buradayız.
diş çekeceğim. Diş çekeceğim.
Tamam, diş çekeceksin, diş çekeceksin. Acımayacak mı?
Çekeceğim, çekeceğim.
Acımayacak mı?
Çekeceğim.
Bakayım senin dişlerine. Aha! <laughs> Bu akşam sen de bu dişleri fırçalaman gerekiyor, biliyorsun değil mi?
Dişini çekeceğim.
Tamam, tamam. Acımasın ama doktor hanım, tamam mı? Çok dikkat edin. Aa, Chelsea, Chelsea. Buradayım kızım. Buradayım. Yanındayım, yanındayım. Hiç merak etme. Doktor seni iyileştirecek, tamam mı? Canım benim, canım benim. Ben buradayım. Korkma. Sakın korkma Chelsea. Aa, Chelsea'cim, canın çok yanıyor ama umarım bir daha şeker ve çikolata yemezsin. Değil mi?
Şimdi iğne yapacağım.
Kocaman bir iğne. Oo. Doktor hanım lütfen çok yavaş yapın. Çok yavaş yapın. Hayır, hayır. Çok acımasın lütfen. Lütfen. <laughs> Çok canım acıdı, kolum acıdı. Kolum çok acıdı.
Burada bahçe var.
Ne var burada?
Bahçe var burada.
Bant var, tamam. Bu da ateş ölçer galiba. Bakın ateş ölçer. Chelsea'nin ateşini de ölçsenize doktor hanım.
Olur.
Belki dişi iltihaplanma yapmış olabilir.
Evet.
Lena, acaba sen büyüyünce doktor mu olacaksın?
Evet.
Olmak ister misin?
Evet.
<laughs> İğne yapmak ister misin?
Aa, ateşi çok yüksek.
Aa, kaç derece?
3.
3. 39 olmasın o? 39 derece.
Çalışıyor.
Aa, tansiyon ölçmesi. Evet, Chelsea'nin tansiyonunu da ölçelim tabii, değil mi? Belki tansiyonu fırlamıştır.
Çalışıyor fırladı.
<laughs> Tansiyon fırladı. <laughs> Ay Lena, çok alem bir kızsın sen. Aa, Chelsea'cim çok iyi gözüküyorsun.
Şimdi kulaklarına bakalım.
Evet.
Kulakları akmış mı?
Evet, sıra kulaklarında. Bakalım kulakları akmış mı?
Akmamış.
Akmamış. Aa, çok iyi bir haber bu.
Şimdi dişine bak.
Dizlerine bakalım, evet, değil mi? Eklemleri acıyor mu? Evet.
Açmıyor.
Acımıyor. Evet.
Şimdi
Şimdi malzemeler. Aa, bu doktora ne olmuş? Bu doktor bayılmış mı burada yoksa? Aa, doktor hanım, doktor hanım. Doktor hanım kalkın, uyanın. Aa, ne oldu size? Tansiyonum düştü galiba biraz. Şurada biraz dinlenirsem kendime gelirim. O sırada Lena Hanım devam etsin.
Şuradan
Tamam, Lena zaten şu anda Chelsea'ye bakıyor. Aa, evet, dikkatlice bakacak arkadaşlar. Chelsea, Chelsea buradayız.
dinleyeceğim.
Aa, steteskop değil mi?
Dinleyeceğim.
Steteskopumuzu takalım doktor hanım, dinleyelim.
Bak şimdi.
Aa, <laughs> Doktor hanım, Chelsea'nin ciğerlerinde bir şeyler var mı?
<laughs> Şeker.
Şeker mi var? Şeker mi kaçmış?
Evet.
Hadi bir daha dinleyin. <laughs> Bir daha dinleyin doktor hanım.
<laughs>
<laughs> Oh be, çok şükür. Gerçekten korkmuştum iğne olacağım diye.
Ama başlamadık.
Aa, bantlamadık. Hadi bantla. Bant takalım.
Başladık.
Evet, bantladık.
Şimdi motorumuzu çevirelim.
Evet, motorumuzu temizleme zamanı. İyice temizleyelim. İyice, iyice mikroplar buralara kadar gelmiş Lena. Çok güzel, çok güzel, çok güzel temizliyorsun. Aa, gerçekten sen çok akıllı bir çocuksun. Annen ve baban çok şanslı. Temizleyelim, temizleyelim. Aa, motoruma ne yapıyorsunuz ama böyle? Temizliyorsunuz ama annem onu temizlemişti, silmişti.
Ama mikropa var içinde.
O şekilde binilmez değil mi?
Evet.
Evet. Oo, teşekkür ederim, teşekkür ederim ama benim annem zaten onu temizlemişti Lena. Of, ben motoruma binip gidiyorum artık. Hastaneden çok sıkıldım.
Ama mikropa var.
Derererererere. Ah, annem arıyor. Alo, anneciğim. Şimdi hastaneden çıkacağım. Motorumu temizliyorlar. Aa, motorum üstüme düştü. Üstüme düştü motorum. Yaralandım, yaralandım. Hemen Chelsea'yi hastaneye götürelim tekrar. Chelsea hastaneye geldi. Doktor şimdi Chelsea'ye bakacak. Aa, ne oldu? Motor mu düştü üstüne? Aa, ne bu halin Chelsea?
Mama şöyle ma böyle pizza, böyle pizza düştü.
Aa, inanmıyorum. Ne diyorsunuz? Motor mu düştü Chelsea'nin üstüne? İnanamıyorum size.
Evet, mama şöyle çevirsen düştü çarşı.
Neden dikkat etmediniz? Biraz dikkatli olur musunuz? Chelsea, hemen hemen seni iyileştireceğim. Birazdan iğne yapacağım, tamam mı? Seni müşahede altında tutuyoruz. Biraz bekle, motorun temizlensin.
İğne mi?
Evet, iğne yapmak zorundayım. Ağrı kesici bir iğne. Yat sen, yat sen, sakin ol.
Tamam.
Ben seni iyileştireceğim. Burada bekle, biraz müşahede altında kalacaksın. Sonra motoruna binip evine gidersin, tamam mı? Tamam. Evet.
Evet, ben arabasını çevirdim.
O yüzden mi düştü? Ama lütfen biraz daha dikkatli olursanız sevinirim. Anneciğim bir şeyim yok, bir şeyim yok anneciğim. İyiyim. Hadi gidelim. Hadi anne.
Neden bir şey yok? Bir şey vardır.
Vardı ama siz bana müdahale ettiniz. Dinlendim. İlaçlarımı verdiniz ve ben şu an annemle beraber gidiyorum.
Bacağına bakayım ben.
Evet, bacağına bakalım. Belki de bacağından yaralandı.
La la lamış.
Aa, eyvah! Ne yapacağız? Hemen bantla, oksijenle, pamukla temizleyelim.
Evet.
Yara bandı yapıştırdık, kapattık.
Yara bandı yapıştırdınız, kapattınız. Ay çok güzel. Chelsea, ben motordayım. Seni bekliyorum.
Anne sen daha kocamasın bilelim.
Aa, binemedim zaten. Tamam. Chelsea.
Sen ayakta geçeceksin anne.
Tamam kızım, ben kendi arabamla gidiyorum. Sen motoruna bin o zaman.
Bye bye.
Teşekkür ederim doktor. Bay bay. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim.
Eşya unutun. Annenin eşyalarını unutun.
Aa, eşyalarımı mı unuttum? Tamam, çok...
Annenin eşyaları ama.
Annenin eşyaları. Tamam, çok teşekkür ederim Lena. Görüşmek üzere.